Ana haberin sonlarına yaklaşıyoruz. Az önce de söyledim, 2 yıldan fazla süren pandemi ve hemen arkasından gelen savaş tabii dünya ekonomisiyle birlikte Türkiye'yi de etkiledi. Tedarikte yaşanan sorunlar nedeniyle gıda fiyatları oldukça arttı. Özellikle bazı ürünler fırsatçıların da devreye girmesiyle zor bulunuyor. Böyle olunca da tüketiciler artan fiyatlar nedeniyle o ürünleri taneyle alıyor.
70 dedi. 3 tane domates aldım.
3 domates mi aldın?
Domates aldım abi, bir tane salatalık alıyor. 3 tane alsam ne kadar o tutuyor?
Tartalım abla.
Tamam yeter.
7,80 tuttu abla.
Evet, 7,80 tuttu. Vereceğim çünkü mübarek gün ya, ne zamandır alamıyorum.
Kaç kişiysek o kadar.
Kaç kişisiniz?
4 kişiyiz, 4 tane alacağım.
Domatesin kilosu 25 lira ve 5 tane domates 1 kilo yapıyor. Bir tanesi ise 5 liraya denk geliyor.
Kimi aile fertlerinin sayısına göre aldı pazardan sebzeleri, kimi ise bozuk para durumuna göre.
İhtiyacım kadarını aldım sadece.
3 tane ihtiyacım var.
3 tane de yok ama 3 tane aldım. Bir tane gerekiyordu.
Pazarın en pahalı sebzelerinden biri de biber. Yalova tatlı biberinin kilosu 50 lira ve tanesi 1 liraya denk geliyor. Kıl biberin kilosuysa 70 lira, yine tanesi 1 lira. 2 tane biber.
Geçen sene ben bu biberi 15 liraya alıyordum.
İşte 6 liralık aldım. Kaç tane var içinde? 4, 5, 6, 7 tane. Tanesi 1 lira. <laughs>
Her evin temel ihtiyaçlarından biri olan patates ve soğan. Patatesin kilosu bu hafta 5 liradan 10 liraya çıktı. Soğanın kilosuysa 4 liradan 7-8 liraya kadar yükseldi. İşte soğanın ve patatesin tanesi ise 2-3 liraya denk geliyor.
Fiyatlara bakıyorum, fiyatlar aynı yerinde. 20, 30, 40 çıkıyor öyle.
İstanbul'da Feriköy'de kurulan semt pazarındayız. Bugünün fiyatlarıyla domatesin kilosu 20 lira, salatalığın kilosu 17 lira, çeri domatesinin kilosu 25 lira, dolmalık biberin kilosu 30 liradan, kırmızı kapya biber 25 lira, kabak bu hafta en çok fiyatı düşen ürünlerin başında ve 20 liradan 13 liraya düştü.
Bunların rakamları bu olmamalı yani.
Bu hafta fiyatı en çok yükselen ürünlerin, sebzelerin başında kıvırcık geliyor. Bu küçük boyu 12 liradan satılıyor. Bir boy büyüğü ise 15 liradan satılıyor.
Haftada bir kere pazara çıkıyorduk. Şimdi günübirlik kurtarmaya bakıyoruz.
Salatalık ve domates alacağım.
Ne kadarlık alacağım?
Yarım kilocuk alacağım. O kadar.
Yarım kilocuk.
Evet.
Cuk olunca ne oldu?
Az oldu.